Merhabalar. Zeyna'ya mama çıkarttım. Şöyle boyun var ve kuru mama. Bir de tasma aldık. Belki görmüştür bazı arkadaşlar. Onu da bir takayım. Tabii bu biraz zor taktırıyor. Gezme meraklısı olduğu için. Gene yatakları yırtmış, atmış. Bu yerken ben de bağlayayım. Sarı da çok yakıştı. Siyah her renk yakışıyor. Şöyle koyalım Zeyna. Benim güzel kızım güzel mi olmuş? Hadi ye ye tamam. Ye. Ye kızım. Aferin Zeyna'ya. Zeyna. Zeyna yerken ben de buraları bir süpüreyim. Bu videoda böyle bölük bölük olacak. Zaten izleyen yok, fark etmez. Gün hava sıcak. Gene de şuraları kurusun diye biraz açayım ısıtıcısını. Çünkü havladığı zaman buraya kapatıyor. Yani kapat beni diyor. Evdekiler de gülüyor bana. Bir köpek kapatılmak ister mi diye. İstiyor evet. Geceden kalma yemeği vardı, onu da yemiş. Yedi yani şimdi. Şöyle defalarca çektim buranın videosunu ama gündüz bir türlü çekmedim. Şöyle kaç şuradan Zeyna. Çekil. Yatak yapmıştık. Ama bu deli kız yatağını parçaladı. Böyle şeyleri kaldı. Gir. Gir yerine. Gir. Gir. Çok da kıskanç. Gir. Kız gir. Bundan hiç video çekilmiyor ya. Sinirimi bozuyor bu köpek. Yılışın önde gideni. En önde gideni.
Buraları da yıkadım. Hanımefendi temiz temiz takılsın. Otur kız. Çekil şuradan. Vallahi montumu batırırsın ha. Marketten geldim. Üstümü çıkarmadım. Öylece çıkıverdim yukarı. Öldürürüm seni. Tabaklar toplanacak. Şöyle şunları. Bunda mama hazırlıyor. Ya baktığım an geç yerine Zeyna. Ona bakmadan çekmem lazım. O da gezmek istiyor bak. Tasmanın şeyi sarkıyor ya. Hayvanlar tasma takmıyoruz ki. Bu şimdi o şeyi gördüğü zaman deliriyor böyle. O yüzden bu sürekli böyle takık kalsın. Çıkartırken bu tasmayla çıkarırız. Viskiye de taktık. Turuncu renk. Şşş. Şöyle omuzuma koyacağım telefonu, öyle yürüyeceğim. Şimdi beş kilodan yukarıya olan köpekler ağızlık takmak zorundaymış. Biliyorsunuz Zeyna yasaklı ırk değil ama maalesef ona da ağızlık takılacak. Bir iki kere takmıştık ama düştü. Düşüyor yani, hayvanın burnu uzun. Yüzü yani. Uzun olduğu için ağızlık durmuyor. Otur.
Bir tane ödül maması var. Tasma ile birlikte yollamışlar. Sağ olsunlar, çok düşünceliler. Oturur musun? Otur Zeyna. Aferin. Dışarıya çıkacaksın, tamam mı birazdan? Birazdan. Palet ayaklı. Kısa kısa videolar yüklüyorum çünkü on dakikalık videolar bende izlenmiyor. Henüz e, tam böyle Zeyna ile Viski'yi sevenler yani fazla değil. Biraz da keşfedilmek için e, o kısa videoları yüklemeye çalışıyorum. İnşallah böyle istediğim bir kitleye ulaşırız. Şöyle o kadar fazla da gözüm yok. Yani değsin yani. Yüklediğime, internetin gittiğine. O kadar güzel videolar var ki kanalda. Yani izlemiyorlar. Bazıları tutuyor, bazıları tutmuyor. Yani kitle dediğin, takipçi dediğin, zaten adı üstünde takipçi. Ee, izler yani başından sonuna kadar ne olmuş ne bitmiş. Eğer izlense, öyle bir kitlem olsa ben de her gün vlog şeklinde çekerim. O şekilde sizlere e, izletirim yani videoları. Zeyna Hanım, sana vereyim biraz. Diğerini de dışarıya çıkarken vereceğim. Tamam mı? Otur. Otur bakayım. Aferin. Zeyna'nın öyle eğitimi de yok hiç. Diğeri evin içinde insan gibi yani her dediğini anlıyor hayvancağız. Bekle. Bekle. Hayır. Bekle. Hayır. Hayır. Hayır Zeyna. Bekle. Bekle. Bak. Viski orada yarım saat dursun, hiç ellemez. Zeyna hayır. Videoda bağırttırma beni. Hayır Zeyna. Bekle. Bekle. Karnın da tok arkadaş. Bekle. Hayır. Hayır dedim.
Hayır. Hayır. Hayır Zeyna. Zeyna'yı da kısmetse yazın eğiteceğim. Al. Elimi de yiyeceksin yavaş. Bir de gündüz gündüz çekerim ben size Zeyna'yı. Böyle bak batırdı montumu ya. Ya geberteceğim seni bak. Koca suratlı. Kız otursana, otur otur. Aa. Çıkartacağım tasmayı da. Yakışmadı sana. Kız dediğin güzel terbiyeli terbiyeli durur ya. Otur kız. Yok başka yok, bitti. Cebime koyacağım, cebime gelecek. Bak vallahi döverim. Yeni yıkadım montumu. Hayır Zeyna. Neyse bu beni rahat bırakmayacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. O çektiğim videolar da Zeyna bu tarafta. Ben de şu merdivenlerin oradayım. Oradan çekiyorum. Hani kafeste falan değil. Kocaman bir alan. Zaten şöyle. Tut Zeyna. Tut kızım. Tut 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 tut. Tut Zeyna. Hadi kızım. Beni değil. Tut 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 tut. Zeyna tut. Tut kızım. Tut kızım. Tut kızım. Tut kızım. Aferin Zeyna. Aferin kızıma benim. Hoşça kalın.